Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, babamla kırtasiyeden aldığımız şeyleri size tek tek göstereceğim. E, isterseniz şimdi hemen başlayalım. E, videonun sonunda ben kendi şeylerimi gösterdikten sonra kardeşime aldığımız küçük oyuncağı göstereceğim size.
O benim biraz
Sessiz ol. Söyleme. Şimdi birinci ürünümüzü alıyoruz. Hangisinden başlayalım?
Abi
En büyüğünden başlayalım. Birincisi şöyle güzel bir no not defteri. Resim defteri. Böyle.
Anne.
Kaç kaç sayfa bilmiyorum.
Anne.
Ee, ikinci ürünümüzü söylediklerimi şuraya koyacağım. Buraya koyayım. İkinci ürünümüzü de getiriyorum. Evet. Bir tane böyle yetmiş iki yaprak, yetmiş iki yaprak ters tutuyorum.
Abi. Abi
Bırak, bırak. yetmiş iki yaprak Türkçe defteri aldım. Şöyle. Çerçeve var. Arkası da şöyle. Böyle bunu da gösterilenler kısmına koyuyoruz. Üçüncü ve benim en sevdiğim olan şeye geçiyoruz. Tamam. Arkadaşlar bir, iki, üç. Şöyle güzel bir kalem. sıfır iki ucu var. Ucu sıfır iki. Yani kalın uç.
Abi. Abi.
Bakın şöyle göstereceğim şimdi. Ucu kalın. Diğerleri gibi ince değil. Şöyle bir kalem.
Abi.
Durun. Yaklaştırayım. Bu arada ucu eli acıtıyor.
Abi. Abi.
Böyle yaklaştırayım. Güzel bir kalem böyle. Babamla bunu aldık. Onu da koyuyorum. Sonra bir tane şöyle sıfır yedi uç aldım. Dur, karışma kalemime. sıfır yedi şöyle. sıfır yedi uç aldık. Şöyle tutmam lazım. sıfır yedi uç aldık. Bu sıfır yedi uç diğerleri için.
Abi. Abi.
Ya Afşin bıraksana. Git şuradan. Git. Allah Allah.
Abi sen bir tane daha başlamadın.
Olacaktı. Evet. Üçüncü ürünümüzde. Ay dö, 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 beşinci dört, beşinci ürünümüzde şöyle sıfır iki sıfır iki iki B sıfır iki uç sıfır iki uç işte sıfır iki sıfır iki uç, sıfır iki uç kalın, kalın bir uç. Şöyle. İçinde kaç tane vardı? Hmm. Durun bir saniye. dokuz. dokuz tane var içinde. Uçları da çok uzun. Bir tanesinin ucunu bakın. Şöyle bayağı uzun.
Abi.
Uzun bayağı. Ya karışma karışma.
Abi.
Uçlar da bayağı uzun.
Abi geldi beni.
Böyle. Böyle. Bu da bizim beşinci ürünümüz. Şimdi videonun sonuna geldik mi? Evet, videonun sonuna geldik. Benimkileri size teker teker gösterdim. Şimdi asıl Miran'ın Miran'a aldığımız şeyi gö- göstereceğim. bir, iki, üç. Spider-Man, hem de ışıklı Spider-Man.
Anne onu oynadı. Anne onu onu oynadı.
Spider-Man. Böyle güzel. Şimdi ben bunu açacağım.
Ay ben onu oynadım.
Şimdi ben bunu açacağım ve
Anne. Ben onu oynadım.
Miroş'umu çağıracağım.
Acıdan
Açıyorum. Açıyorum.
Bak, bak, bak.
Paket. Şuradan. Afşin bir dur. Evet arkadaşlar, çıktı, çok güzel şöyle. Ya bekle, ben seni çağıracağım öyle. Arkadaşlar Miran, Miran'ı şimdi göstereceğim. Şöyle bakar mısınız? Kolu bacağı oyn kolu oynuyor, bacakları oynamıyor. Bacakları birleşik çünkü. Kolu oynuyor, ışıklı.
Anne. Abi
Ve şöyle ve böyle. Miran! Şu an mutfakta Miran.
anne.
Miran.
Ne?
Gel bakalım. Böyle arkadaşları göster. Bak el salla, merhaba de.
Bir baba.
Merhaba de arkadaşlara.
Bir baba.
Arkadaşlara. Merhaba.
Bir baba.
Böyle ışığı tutalım kameraya. Çok güzel değil mi? Şimdi bunları çöpe at. Bunları çöpe at. Çöpe at.
O da okey. Okey. O da. Okey.
Okey.
Şu yerdekini de al Miran. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenirsiniz yani. İnşallah beğenmişsinizdir. Benim aralarında en sevdiğim bu oldu. Şu uçlan bu. Çok güzel. Fosforlu kalem de alacaktım da yani kullanmıyorum daha fosforlu kalemle bir şeyleri çizmek.
Abi şurada.
Bak Miran gel. Arkadaşlar şimdi size nasıl olduğunu Miran'la birlikte öğreteceğiz. Bak buraya böyle arkasındaki düğmeye basacaksın. Açılacak.
Ya abi.
Güzel değil mi?
Abi. Abi. Orta.
Uç, uçmuyor mu? Bu niye uçsun ki Miran?
Ne
He, arkadaşlar. Bunun normal örümcek adam gibi uçmasını bekliyor. Uçmaz ki Miran bu. Bu oyuncak. Gerçek örümcek adam değil. Gerçek örümcek adam sensin Miran.
Ne?
Sen, sana o takımı alınca sen uçacaksın böyle havalarda.
Buraya, buraya.
Evet. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Biz bir, bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Yeter bana.
Bay bay.